Survivor 25 Nisan Pazar akşamı dokunulmazlık oyununu kim kazanacak ve kim aday olacak? SMS sıralaması nasıl olacak? Bu hafta Aleyna mı, Melis mi elenecek? Hepsini bu videoda öğreneceksiniz. Öncelikle her hafta salı günleri ve her gün Survivor içeriklerinden, Survivor haberlerinden en erken şekilde haberdar olmak için lütfen abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Lütfen bir saniyenizi ayırıp videoyu beğenmeden geçmeyin. Survivor'da dün akşamki dokunulmazlığı ünlüler almış ve Aleyna Çalışkan aday olmuştu. Artık kritik bir viraja girdiğimiz Survivor'da dokunulmazlıkların değeri 1000 kat daha arttı. Çünkü adaların birleşmesine hem az kaldı hem de artık sonlara doğru yaklaşıyoruz. Acun Ilıcalı'nın Instagram hesabında adalar birleşsin diyenler büyük çoğunluk olduğu için adalarının birleşeceğine kesin gözüyle bakıyoruz ve bugünkü dokunulmazlık oyunu da adaların birleşmesinden önceki son dokunulmazlık oyunu. Survivor'da artık gerginlikler had safhada. Hırs ve mücadele üst seviyede olunca kavga tartışma çıkması çok doğal. Dün akşam Melis Aleyna tartışması çıkmıştı. Bugün de İsmail Dora tartışması bizleri bekliyor. Siz bu iki yarışmacıdan hangisini haklı buluyorsunuz? Dora'yı mı, İsmail'i mi? Düşüncelerinizi lütfen yorum kısmında diğer Survivor izleyicileriyle paylaşmayı unutma. Survivor'da bu hafta SMS sıralaması nasıl olacak diye merak ediyorsunuz. Bu hafta Gönüllüler takımında Poyraz'ı birinci bekliyorum. Ünlülerde de İsmail Batuhan arasından birinci çıkacaktır. İki isimden hangisinin birinci çıkacağını bugünkü dokunulmazlık etkileyecektir. Tabi bu dokunulmazlığı gönüllüler kazandığı takdirdeki senaryodur bu. Eğer dediğim gibi gönüllüler kazanırsa Melis ve İlayda büyük bir riske girecektir. Ali ile Çalışkan'ın da SMS'lerin düşük olduğunu biliyoruz. Karşısında güçlü bir rakip çıkması Survivor hayatını bitirir. Aleyna Çalışkan'ın eleyebileceği iki isim var. İlayda ve Melis. Melis'in performansı çok iyi. Melis'i yazmayacaklarını düşünürsek İlayda bugün ünlüler kaybetti takdirde aday olabilir. Salı günü SMS sıralaması sizinle olacak. Bunun için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Ha bu arada videoya da like atmadan geçme. Dokunulmazlık oyunu kimi kazandığını öğrenmek için yorum kısmında başa tutturduğum yorumu okumayı unutma lütfen.
Fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.